doksan artı bize hoş geldiniz. Bugün Okan Bozdağ, Atilla Sungur ve Mehmet Kocaman'la beraber Fenerbahçe Feyenoord rövanş maçını değerlendireceğiz. Öncelikle Okan abiyle başlamak istiyorum. Okan abi, Fenerbahçe'nin turu geçebilmesi için Mourinho'nun hangi değişiklikleri yapması lazım ve nasıl bir oyun sergilemesi lazım?
Fenerbahçe'nin bu turu geçebilmesi için bence ilk maçı oranla birinci olarak Duran'la başlaması lazım. İkinci olarak da Semedo'yu ilk on bire koyması lazım. Bunun dışında da bence bana kalırsa ilk on beş yirmi dakika full tempo deyip Fenerbahçe'nin golü bulması lazım. Neden? Çünkü rakip zaten genç bir rakip. Rakibin direncini kırmamız olduğunu düşünüyorum. Yani Fenerbahçe'nin kırması gerektiğini düşünüyorum. Öbür türlü zor bir maç olacak. Yani ilk yirmi dakikada Fenerbahçe golü bulursa, gol yemeden de ikiye atarsa zaten devamının geleceğini düşünüyorum. Ama zor bir maç olacak. Yani ilk yirmi dakikada golü bulabilir mi? Bilmiyorum, şüpheliyim.
Okan'a katılıyorum. Baskılı başlaması lazım Fenerbahçe'nin yarın. yirmi dakikaya yirmi beş dakika Feyenoord deplasmanında bizim hissettiğimiz gibi onların da aynı baskı ve deplasmanda olduğunu ve aynı zamanda bizim daha kaliteli ve teknik takım olduğumuzu görmeleri ve hissetmeleri lazım bence. Bunu da Duran ve Nesyri ile bence sağlayabilir Fenerbahçe. Bence çift forvet çıkması lazım. Nesyri zaten tek başına forvette pek üretkenliği olmuyor. Ben üçlü çıkacağını düşünüyorum Mourinho'nun. Zaten elinde fazla bir kanat oyuncusu da yok. Oğuz'un vesaire performansını, formunu düşününce de hani İrfan'ı belki, yani belki İrfan Can'ı forvet arkası düşünebilir. Talisca ve İsmail gerçi kadroda olacaklarmış ama e, herhalde hazır değiller. Ben ilk on bir başlayacağını düşünmüyorum. O yüzden belki İrfan'ı forvet arkası deneyip Szymański'yi sekize koyup AMRABAT yerine Szymański Fred orta sahası yapabilir. E zaten önde baskı kurduğu zaman Fenerbahçe Szymański'nin daha etkili olduğunu görüyoruz. Bunu hazırlık maçlarında da gördük. O yüzden Fenerbahçe yarın kesinlikle önde baskılı oynaması lazım ama Mourinho bana en çok güven vermeyen maalesef. E, çünkü ileri hattı önde de bastırsa savunma hattını çok geride kurmaktan vazgeçmiyor. Bence üçlü oynarsa da stoperleri öne doğru çıkarması lazım. Bana Semedo konusunda da katılıyorum. Şimran ve Semedo kanat bekleriyle üçlü çıkıp önde basarsa ve işte on numarada Talisca'nın hazır olmadığını düşünerek daha skorer bir İrfan Can gibi bir oyuncuyu düşünürsek Fenerbahçe o baskıyı bence kurabilir ama bununla beraber Mourinho'nun güven vermemesinden dolayı pek umutlu değilim açıkçası. Bu şekilde bir oyun planı ve maça başlangıç olduğunu düşünüyorum.
Atilla'yla yani çoğu düşüncemiz aynı. Ben de yani geçen seneden Fenerbahçe'nin akılda kalan maçlarından bir tanesi olan Rangers maçında denediği taktiği, denediği kurguyu yine aynı şekilde denemesi gerektiğini düşünüyorum. Fenerbahçe iki bir mağlup olarak döndü ama şu an kendi evinde, kendi Fenerbahçe'ye göre daha tecrübesiz bir takıma karşı oynayacak. Genellikle genç oyunculara karşı oynayacak. Burada ben yine Atilla gibi düşünüyorum. Yani üçlü olarak başlayıp Oosterwolde, e, Skriniar, Mert Müldür üçlüsü. Solda Brown, sağda Semedo oynar. Szymański ile Fred. İrfan Can da yine orta saha destekli on numara gibi. İleride de Jhon Duran biraz sarkık oynayabilir geride ve e, En-Nesyri ile güzel bir on birle çıkarsa bence bu e, kurguyla e, Feyenoord'u çok rahat yeneceğini ben düşünüyorum açıkçası. Yani ben Geçen videoda konuştuğumuzda, geçen e, maç sonrasında yani Fenerbahçe'nin evinde Feyenoord'u rahat geçeceğini açıkçası düşünüyorum. Yani Mourinho maç içinde ya da maç öncesinde bu bizim kurguladığımız dışında yine dörtlü savunma olarak çıkıp yani orta sahayı AMRABAT e, olarak devam ederse yine Fenerbahçe taraftarın tepkisini alabilir. Yani bir erken gol yediğinde e, çünkü hızlı oyuncuları var. E, o tarz bir problem yaşayabilir taraftar açısından. Ama e, üçlü kurgu olarak çıkacağını ben düşünüyorum e, ve Fenerbahçe'nin Feyenoord'u rahat geçeceğini düşünüyorum açıkçası. Talisca kadro alındı ama ben mesela Talisca'yı oynatacağını düşünmüyorum açıkçası. Çünkü Talisca hem e, yani sezon öncesi o kadar idman görmedi. E, yaklaşık üç haftadır falan da sakat. E, direkt bu maçı atacağını düşünmüyorum ve bu Fenerbahçe'de zaten negatif etkiler diye düşünüyorum. Zaten ileride çoğalmakla ilgili sıkıntı değil de yani orada genç oyunculara karşı birebir temas oyununda Fenerbahçe'nin çok fazla oyuncusu yok. Bir de Talisca oyunda olursa direkt e, En-Nesyri'yle çıkarırsa dokuz kişi oynamış olur. Yani Talisca'yı ben oyuna atacağını zannetmiyorum. Şöyle yapalım, skor tahmini yapalım.
Skor tahmini yapalım. Tamam yapalım. Ee,
Yani skor tahmini yapmak çok zor ya.
çok zor.
Yarınki üç ihtimalli maç. Yani Fenerbahçe'nin gol yemeden geçirdiği maç yok. Çok yani son maçta yediği gollerden sonra her türlü bir gol yiyeceğini düşünüyorum.
Direkt aklına geçen ne?
Ben söyleyeyim mi?
Söyle.
Ben iki bir diyorum Fenerbahçe.
Uzatmaya gider diyorsun. Atilla sen ne diyorsun?
Ya ben de iki bir diyecektim de uzatmaları giderse Fenerbahçe turu geçemez zaten. Bir değişiklik olsun. Ben de bir tık pozitif olayım. Çok içten gelmemekle beraber iki sıfır diyorum. Yani çok Fenerbahçe'nin gol yemeyeceğini düşünmüyorum. Ama gol yerse zaten elenir. Yani, e, bence. üç gol falan atması zor bu üretkenliklerle. iki sıfır diyelim. Pozitif yaklaşalım.
Ben üç bir ya da dört bir düşünüyorum. Fenerbahçe kazanacak.
Kendi analizim. İlk maçtan gördüğümüz kadarıyla üçlü çıkarak Fenerbahçe elindeki bu kadroyla ve Mourinho'nun turu alamayacağı aşikar. Yapması gereken şey dörtlü oynayıp kanatları çizgiye indirip orta sahadaki Fred'in o markaj baskısını azaltıp çizgiye inebilen oyuncularla arkasına Semedo'yla mesela Oğuz'u çizgiye indirip sahada arkasına Semedo'yu alırsan koridorlarla üçüncü bölgeye çabuk topu taşırsın. Bu sayede de skor katkısını daha beklenilenden erken elde edebilirsin diye düşünüyorum. Ee, skor olarak da Fenerbahçe'nin iki sıfır kazanacağını düşünüyorum. Bence Mourinho gol yememek için elinden geleni yapacaktır. Özellikle taraftar baskısını düşünürsek.
Ee, sen dörtlüde orta sahada ne düşünüyorsun Murat?
Orta sahada Fred AMRABAT yani de değil, e, maalesef bu ikiliyi tercih ediyorum.
Hani
Ben bir yorumda bulunabilir miyim? Belki siz de bana Okan hani fantezi yapıyorsun diyeceksiniz. İzleyenler de öyle diyecek. Ben şu an bütün içtenliğimle söylüyorum. Mourinho'nun şu an kaybedecek hiçbir şey yok. Ben olsam orta saha ikilisini Bartuğ ve Fred kurarım.
O da mantıklı, evet.
Olabilir. Olabilir.
Ya zaten AMRABAT Fred oynayacaksın, öyle oynaması daha mantıklı.
Yani açık konuşuyorum bakın. Hani orta saha ikilisini kaybedecek bir şeyin yok. Hani çok affedersiniz ya Hero ya Mero maçı. Ben orta saha ikilisini Bartuğ ve Fred koyarım. Neden koyarım? Bir, hem Bartuğ'a bir şans vermiş olursun böyle önemli bir maçta. İki, Bartuğ gibi adamı böyle maçta kazanabilirsin. Oynayacağı futbolla beraber de kazanabilirsin. Zaten özgüvenle beraber direkt kazanırsın. Yani maça çok fark getirebilir boyut yani.
Ya
Benim kendi görüşüm diyorum.
Bart Bartu'yu kazansa da Bartu'yla sezon sonuna kadar devam edeceğini ben Mourinho'nu zannetmiyorum.
Katılır.
Bart, şey, Mourinho iyi oynayan oyuncu, oyuncu diğer maç oynatmıyor çünkü. Onun da öyle bir huyu var.
<laughs> Her maç farklı oluyor yani.
Orası.
<laughs> Duran gol falan atsın, bir dahaki maç bakarsın yok kadro.
Fenerbahçe Feyenoord rövanşı öncesi değerlendirmelerimizi yaptık. Ağzınıza sağlık. Bizi takip etmeyi, beğenmeyi, videolarımızı paylaşmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.
İyi akşamlar herkese.